Benim kızım üniversite öğrencisi. Üniversite bir simite muhtaçtı. Benim kızıma başına ne geldi? Zeynel'i yakalayın Allah için. Yarım saat, bir saat benim kendini yerine koyun. Sizin de evladı var. Bu kadar vicdan varsa, bu kadar adalet varsa bir saat, yarım saat benim kendini yerine koyun Allah için.
Gülistan Doku nerede? Gülistan Doku nerede? Savcı uyuma, Gülistan'ı bul. Savcı uyuma, Gülistan'ı bul. Savcı uyuma.
Kadının
Berxwedana jinan! Bijî berxwedana jinan! Devlet koruma, aklama, yargıla. Savcı koruma, savcı aklama.
Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî!
Hatırlıyoruz. Kız kardeşimiz Gülistan Doku'dan 2020 yılından kaldığı yurttan ayrıldıktan sonra haber alınamadı. Diyarbakır'da yaşayan ailesi yapılan araştırmalar sonunda Gülistan Doku'nun kaybolmadan kısa bir süre önce eski erkek arkadaşı Zaynal Abakarov ile bir kafenin önünde tartıştığı, cep telefonunun en son Uzunçayır Baraj Gölü üzerindeki Sarı Saltuk Viyadüğü'nde sinyal verdiği belirlendi. Ve sonrasında dönemin valisi tarafından kesin bir dille Gülistan'ın intihar ettiği ve bedeninin bulunarak ailesine teslim edileceğine dair söz verildi. Uzunçayır Baraj Gölü'nde aylarca su altı arama çalışması yapıldı. Bu esnada Gülistan'ın ailesi Cumhurbaşkanı da dahil olmak üzere dönemin bakanlarının da içerisinde olduğu çok sayıda görüşme yaptı ve Gülistan'ın akıbetinin bulunması için sözler aldılar.
Gülistan Doku nerede? Gülistan Doku nerede? Gülistan Doku nerede?
Girişlere koyduğunuz barikatlar, kuyruklar oluşturduğunuz araçlar, aranmadan geçmeyen araçlar, her gün mobeselerden tespit yapıp gözaltı yaptığınız kameralar, Munzur Üniversitesi'nde hak talebinde bulunan öğrencilere ilişkin ailelerini arayarak baskı uyguladığınız, üniversite öğrencilerine ajanlık teklif ettiğiniz politikalarınız, Üniversite öğrencilerinin eğitimden ettiğiniz politikalarınız, yoksun bıraktığınız politikalarınızla bir kentte bir kadın kayboluyor ve siz 4 Ocak'ta çalışan kameraya 5 Ocak'ta çalışmıyor diyorsunuz. Aile arabada DNA tespiti istiyor avukatlar, DNA incelemesinde bulunmuyorsunuz. Araç başka bir araziden yol alıyor, aracın güzergahını ortaya çıkarmıyorsunuz. Peki buradan soruyoruz. Bu ülkenin hakimlerine, savcılarına, bu kentin hakimlerine, savcılarına soruyoruz. Bir küçük çocuk bile inanmaz bu söylediklerinize. Peki sizde var mı vicdan? Bir annenin ben çocuğumu sütü satarak okuttum, bu üniversiteye gönderdim dediğinde sizin vicdanlarınız var mı duyacak? Peki sizin bu konuda cesaretli, yürekli bir çıkışınız olacak mı? Olmayacak biliyoruz. Eğer bu çocuk sermayedarların çocuğu olsaydı 2 günde 3 günde açığa çıkarmıştınız soruşturmayla. Ama halkın yoksul kadınlarına, yoksul çocuklarına uygulamanız bu. Kaybetmek, yok etmek, kentte kadınlara ilişkin, insanlara ilişkin umutsuzluğu yaymak ve korkuyu yaymaktır. Politikalarınız bunun üzerine kuruludur. Yoksa 4 yıldır bu kentte Gülistan Doku'ya ilişkin bir etkin soruşturma sürdürürdünüz. Bununla yetinmediniz. Bu hak arama mücadelesinde aileye idari para cezaları uyguladınız.
Şu anda mesai bittiği için ve yarın hafta sonu olduğu için pazartesi günü biz aile avukatlarımıza taleplerimizi yenileyeceğiz. Ama aslında taleplerimiz zaten dosyada. Taleplerimiz çok açık ve nettir. Birinci talebimiz Zaynal Abarokov'un yargılanıp sorgulanması. Peki neden Zaynal Abarokov? Bakın, Gülistan önceki gece Zaynal Abarokov'la karakolluk olmuş. Olay yerine polis geliyor. Olay yerine polis gelmesine rağmen olay savcılığa intikal etmiyor. Neden? Çünkü Zaynal Abarokov'un üvey babası polis. Ve Zaynal Abarokov'un üvey babası bunu kendi ifadesinde saklıyor. Neden saklıyor? İkincisi, Gülistan olaydan 2 gün önce bizi aradı. Dedi ki, benden KPSS kitaplarını istedi. Anneme ve yeğenlerime hediye almıştı. Daha sonra Mersin'deki kız kardeşimle görüşmüş, Diyarbakır'dan sonra Mersin'e geçecekti. Ve Gülistan 4 Ocak günü Instagram'da rutin paylaşımını yapıyor. Yani bütün olay nereye gidiyor? 5 Ocak gecesine gidiyor. 5 Ocak gecesine kadar Gülistan burada hepimiz gibi normal hayatını yaşıyor. Ve 5 Ocak gecesi o evde ne yaşanıyorsa Gülistan 4 yıldır karanlıkta kalıyor.